Tabii tabii, zaten sıvı meclis cemiyeti gündeminde. Onu karar da alacağız yani. Wala hareket yani ama hadi kiri ve Belediye ekip hamut ve dere yani yardımcı.
Mal çiler, xanî, tendurlix. Xwedê her malzemê min red kirî.
Yok, çadır geliyor.
Şu anda dışarıda bekliyorlar.
Çadır senin İhtiyacını ilk etapta karşılayacak.
Çadır geliyor, tamam.
Malzeme bırakmıştım, yaklaşık 60 bin lira malzeme bırakmıştım. Bu şekilde malzemeler hepsi telef oldu, hiçbir şeyim kalmamıştı. Dolaplarım zaten 2 kilometre aşağıda.
Selin ilk etkilerinin yaşandığı andan itibaren devletimizin tüm birimleri, başta kaymakamlığımız, ilçe belediyemiz, büyükşehir belediyemiz, ilçe jandarmamız, AFAD ve tüm ekiplerimizle birlikte anında vatandaşlarımızın yanında sahada Osmanlı mahallemizde olduk. Teknik ekiplerimiz ilk çalışmalarını, ilk değerlendirmelerini, yerinde incelemeleri, hasar tespit çalışmalarını ivedi bir şekilde yaptı, devam ediyor. Bu noktada da hassasiyetle çalışmalarımız devam ediyor. İlk tespitlerimize göre, belirlemelerimize göre 6 evimizde maddi hasar meydana gelmiş. İlçe Tarım Müdürlüğü ekiplerimizin yapmış olduğu tespitler neticesinde de 55 küçükbaş hayvanımızda bir telef olayı meydana gelmiş. Tabii ki bu noktada vatandaşlarımızın mağdur olmaması için devletimizin tüm birimleriyle birlikte gerekenin ne ise onu en kısa sürede gerçekleştirmeye çalışacağız. Dolayısıyla bu noktada çok üzücü bir olay da yaşamış olduk. Ancak bu üzüntümüzü devletimizin bütün birimlerinin sahada olmasıyla en kısa sürede yaralarımızı saracağımıza da inanıyorum.
Şu anda ilçe belediyemiz tarafından bu noktada mağdur olan, mağduriyet yaşayan vatandaşlarımızın hemen sıcak aşlarını karşılamak noktasında hemen bir ocak kurduk. Bu noktada belediye ekiplerimiz bölgeye ivedilikle sevk edildi. Ve bu mağdur olan vatandaşlarımızın da hemen mağduriyetlerin giderilmesi noktasında bu gıda ihtiyacını ivedilikle karşılıyoruz.
Saat yaklaşık 3 civarında sel vurdu bizim köyümüzü. Allah razı olsun kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan, devletimizden, askeriyemizden, jandarmamızdan anında müdahale ettiler. Şu an bütün araçlar, gereçler, bütün her şey burada çalışıyor Osmanlı Köy'den, Osmanlı Mahallesi'nde. Yani yaklaşık kaç tane, 6 tane evimizin hasar gördüğünü, hayvanların telef olduğunu, birçok hayvanın kaybolduğunu Tarım Müdürümüz tespit etti. Allah kaymakamımızda, belediye başkanımızdan, devletimizden razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.